Şimdi sizi bir markete getirdim. Şöyle bir yer. Wet n Wild burada nerelere düşmüş? Bunların asla yüzüme sürmem dediğini duyabiliyorum ama. Mesela eyelinerlar bir buçuk dolar. Fondötenler beş dolar. Şu kısım bir dolar kısmı. Kesinlikle buradan bir alışveriş yapıp bir dolarlık bir makyaj yapıyoruz. Olsa birer dolar diye bunlardan da atıyorum. Şu fırçaları da denemek istiyorum. Bununla bir makyaj yapacağız. Ve bunları. Bunlar çok tatlı. Şunlar keza beşer dolar. Şu cherry'de olan çok tatlı. Bunların ne kadar kaliteli olduğunu bilmiyorum ama hepsi tanesi yedi dolar. AirPods'lar sekiz dolar. Böyle headphones'lar yedi dolar. Ben gerçekten bunu da anlamıyorum. Powerbank'ler beşer dolar. Onar dolarlık da var. Ama yani bu patlar mı? Bir tane alıp deneyeceğim sizin için. Şu bavullar yirmi beş dolar. Bakın bu ayna çok tatlı. Sadece yirmi beş dolar. Bir tane kettlebell aldım. Kettlebell'ler beş doksan beş. Bir tane tartı alacağım. beş doksan beş. Spora yeni başlayanlar için çok mantıklı. Dumbbell'lar beş dolar, beş doksan beş. Kettlebell yirmi dolara almıştım. Mat burada. beş doksan beş. Bunlar nereden üretiyor bunları bilmiyorum.